Evet, merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Önemli bir konudayız. Neredeyiz? Ortalama değer teoremi ve Rolle teoremi. Bu konuyu izahını yapacağım ve onun akabinde sana bunlarla ilgili birer tane aklında kalması için birer örnek çözeceğiz. Önemli bir teorem e, ama mümkün mertebe ben en ince ayrıntısına kadar bu olayın, yani ortalama değer teoreminin ve Rolle teoreminin ne işe yaradığını, ne ifade ettiğini anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğünce. Hazır mısın? Hadi bakalım, ikimize de iyi dersler, sana iyi seyirler. Şimdi gelsin ortalama değer teoremiyle başlayalım. Şimdi ortalama değer teoreminin ilk şartı değerli arkadaşım, e, şart, bir takım şartları var. Bir fonksiyonla ilgili bir takım şartları var. Bir, A B kapalı aralığı olacak sürekli. A B kapalı aralığında bir fonksiyonun sürekli f fonksiyonu için. Sonra A B açık aralığında, yani uç noktalarında olması önemli değil. A B bu aralıkta da uç noktaları dahil olmamak şartıyla türevli olmak zorunda. Yani bu üç şart kesin sağlayacak. Böyle tanımlanan bir fonksiyon için. Şimdi bu açık aralıkta en az bir noktada anlık değişim hızının, şimdi e, biz daha önce ne ölçmüştük? Türevi ne diye tanımlamıştık? Anlık değişim oranıydı, değil mi? Anlık değişim hızının bu ortalama değişim hızına eşit olduğunu söylüyor aslında ortalama değer teoremi. Tekrar ediyorum. Bu açık aralıkta, şu açık aralıkta bahsediyorum. Bu açık aralıkta en az bir noktadaki anlık değişim hızının, şimdi anlık değişim hızını buluyorduk ya biz bir aralıkta, belli bir aralıkta anlık değişim hızını buluyorduk hatırlarsan. Ne diyorduk? Fx, e, fx eksi fa bölü x eksi a diyorduk değil mi? Limit x giderken a için hatırlarsan. Bu anlık değişim hızı olduğu için hangi daki, hangi andaki hızını bul, bulacaksak x e, a yerine onu yazıyorduk. Ondaki A, f'teki görüntüsünü alıp bunu buluyorduk. İşte bize diyor ki bu Rolle teoremi, ortalama değer teoremi, düzeltiyorum. Bu aralıktaki toplam, yani bu hareketlinin bu aralıktaki toplam e, değişim hızı şuradaki anlık değişim hızına eşit olduğunu söylüyor. Yani şurada herhangi bir aralıkta herhangi bir andaki değişim hızı bu aralıktaki ortalama değişim hızına eşittir diyor. Anlatabildim mi? Eşit olduğunu söylüyor. Şimdi bunu görsel olarak sana anlatmaya çalışayım. Ne dersin? Şimdi e, bu şekli ben çizmek isterdim e, ama şeklimiz hazır çizili var. Şimdi bir aralık var. Bir eğrimiz var bir kapalı aralıkta. Eğrimiz bu şekilde. Tamam mı? Eğrimizi bu şekilde çizdik. Şimdi diyor ki ortalama değer teoremi. Bu eğriyi çizdim. Tamam. Şimdi ortalama değer teoremine göre A B aralığında öyle bir nokta vardır ki diyor. A B aralığında öyle bir nokta vardır ki diyor. En az bir nokta vardır diyor. Mesela şunun gibi. Nasıl? A B kapalı aralığında öyle en az bir nokta vardır ki diyor. En az bir nokta. Hatta burada iki tane nokta var çizdiğim eğriye göre. Bunu biraz daha düzgün çizeyim.
Evet. O da şu noktaya teğet oldu. Şuradaki noktaya teğet olduğunu düşünelim. Evet. Öyle bir değer vardır ki şu noktaya bu burada teğet, bu da burada teğet. Heh. Öyle bir nokta vardır ki bu noktadaki teğetin eğimi bu doğruların ya da doğru ya da doğruların eğimine eşittir. Ha, bu, bu noktadaki teğetin eğiminden kastımız neresi değerli arkadaşım? Bu şekilde gözüküyor değil mi? İşte A ve B noktalarının içine alan doğru. Bu doğruyu aldık. Bu doğrunun eğimi diyor. Bu doğrunun eğimi ne eşit olacak şekilde bu aralıkta, yani A B kapalı aralığında A B kapalı aralığında en az bir doğru vardır diyor, eğimleri eşit olan. Bu eğri bu şekilde olduğu için iki tane nokta oldu. Eğer eğrimiz şu şekilde olsaydı, yani bu şekilde olsaydı, e, biz bu doğruyu çizdiğimizi düşünelim. Burası A noktası, yani şurası A noktası, burası da B noktası olduğunu farz edecek olursak, şöyle göstereyim. O zaman bu, bu şekil böyle olduğu takdirde de bir tane T içindeki herhangi bir noktadan geçen teğet doğrusu vardır ki bunların eğimleri birbirine eşittir. Yani şu doğrunun eğimiyle bu doğrunun eğimi birbirine ne oldu? Eşit oldu. Ama burada grafiğe bağlı olarak bir ve iki, iki tane doğru oldu. Başlangıçta çizmek istediğimiz doğruya paralel olarak. İşte şimdi daha iyi görebilirsin. Ben şekil çizdim. Heh, o zaman biz şu doğrunun eğimini bulmaya çalışalım. Neydi bu doğrunun eğimi değerli arkadaşım? Daha önce belirtmiştik. Evet. Şimdi e, şu aralık nedir? F B eksi F A. Şimdi bizim çizimi şu nedir? Bu ortalama değişim hızını ortalama değişim hızını hızının bu doğrunun eğimidir. Ortalama değişim hızı do, bu doğrunun eğimidir. Eğimidir. İşte e, öyle iki tane e, en az bir nokta vardır ki diyor. Onlar da şu noktalar bu e, değişim hızına eğimine eşit olan başka doğrularda vardır deniliyor. F B eksi F A. Burası da nedir değerli arkadaşım? B eksi A. O zaman F B eksi F A bölü B eksi A bize verilen doğrunun eğimi mi? Eğimi. Hay hay. O zaman aynı zamanda eğimi başka türlü nasıl buluyorduk? Teğetin değme noktasındaki türev değil miydi? Teğetin değme noktasındaki türevdi değil mi? Teğetin değme noktası noktasındaki türev türev neyi verir? Bize eğimi verir.
Teğet doğrusunun eğimi verir. Yani M T teğetin eğimi eşittir F'in türevinde C iki ya da F'in türevinde C bir. C bir de burası değil mi? Çünkü bunların eğimleri birbirine eşittir. O da neye eşittir? Teğetin eğimi, yani şu eğime eşit oluyor. Şu doğrunun ortalama değişim hızını veren doğrunun ana doğrunun eğimine eşit oluyor. Anlaştık mı? Yani ortalama değer teoremi uzun lafın kısası neye eşitmiş? Ee, bu noktadaki teğetin eğimine eşit oluyor. Şimdi öyle iki tane nokta, en az birden fazla nokta bulabilirsin diyor. Bu aralıktaki eğim eşit türevleri bu aralıktaki eğime eşit olan noktalar bulabilirsin diyor. Şimdi gelelim Rolle teoremine. Rolle teoremi nedir? Bunun biraz daha genişletilmiş, biraz daha özel bir halidir. Diyor ki bu yine aynı şekilde kapalı aralık. A B açık aralığında türevli diyor. Bu aralıkta sürekli. Tamam. Bu sefer diyor bu teğetin eğimi diyor. Yani M teğet sıfır olacak diyor. Neden sıfır olacak? Hangi şartta? Bunun bir farkı daha var diyor. Bu, bu A ve B kapalı aralığındaki nokta, e, fonksiyonun görüntüleri eşit olacak diyor. Bak bakalım. A ve B kapalı aralığındaki fonksiyonun görüntüleri eşit. Doğru mu? İkisi de çünkü şuradaki noktayı veriyor. Değil mi? Görüntüleri eşit. O zaman diyor bu A B aralığında en az bir C noktası vardır ki o da budur diyor. Türevi sıfırdır diyor. Şimdi sen bu noktadan geçecek, bu noktalardan geçecek eğriyi ya böyle çizersin. Ee, ya da bu şekil böyle olabilir. Ya da bunu e, daha farklı da çizebilirsin. Nasıl çizebilirsin? Görüntüleri aynı olacak şekilde. Şu görüntüleri aynı. Yani şu iki noktayı birleştireceğim. Şöyle de yapabilirsin. O zaman şu teğetin eğimi, şu, yani şuradan geçen doğru. Evet, şu teğetin eğimi doğru mu? Şuradan da bir noktadan teğetin eğimini alırsam x eksenine paralel olduğu için M teğet eşittir tanjant sıfır, o da eşittir sıfırdır. Yani bu da o noktadaki türevine eşittir. C bir ya da C iki her neyse. Yani şuna C de diyecek olursak, C bir diyecek olursak, şuna da C iki diyecek olursak şu noktadaki apsise de o da eşittir. F'in türevi de C iki. Yani tekrar ediyorum değerli arkadaşım. Burada görüntüleri aynı olacak şekilde, uç noktadaki görüntüleri aynı olacak şekilde bir fonksiyon tanımlamış. Bu maddelerin dışında. Bunların dışında. Dolayısıyla biz bu eğriyi ister böyle çizelim, ister bu şekilde çizelim, ister bu şekilde çizelim. X eksenine paralel olacak şekilde teğet doğrusu çizebilir misin? Çizebilirsin. X eksenine paralel olan teğet doğrusunun eğimi M teğet eşittir sıfırdır. Anlaştık mı? Bunu unutmayalım. Bunu ifade etmeye çalışıyor bize Rolle teoremi. Hmm. Evet değerli arkadaşım. Şimdi o zaman kazanım elli dokuza gelelim ve örneğimizi çözmeye çalışalım. Ne dersin? Hadi bakalım gelsin birinci soru.
Şimdi diyor ki bir ile dört aralığında Rolle teoremini sağladığını gösteriniz. Bir kere Rolle teoremini sağladığını gösterebilmek için bir ile dört aralığında sürekli bu fonksiyonun grafiğini çizdiğimiz zaman sürekli olduğunu görürsün. Sürekli. Hatta eksi dörde eksi bir değil mi? O zaman x eksenini dörtte ve birde keser. Kabaca grafiği çizdiğimiz zaman birde ve dörtte kesiyor. Kollar yukarı doğru. E, x'e sıfır verirsek y'yi dörtte keser. Yani grafik böyle geliyor, buradan dönüyor, gidiyor. Her ne kadar düzgün çizemediysem başka bir renk kalemi alayım, onunla çizmeye çalışayım. Evet. Bu şekilde çiziyoruz. Sonuçta bir ile dört aralığında e, evet burası bir, burası da dört. Değil mi? bir ile dört aralığında türevi var ve sürekli mi? Kırılma noktası yok çünkü bu kırılma noktası değil. Değil mi? Uç nokta değil bu. Bu eğri. Evet. bir ile dört noktası sürekli ve bir ile dört noktasında türevi var mı? Türevi var. Türevini alıp yazarsan bu noktalardaki sağdan soldan türevin olduğunu görebiliriz. Şimdi iddiamız nedir? Bunları sağladık. Ayrıca f bir eşittir f dört mü? f bir nedir değerli arkadaşım? Bakalım. f bir yazarsak sıfır. f dört yazalım. Bu da sıfır. Tamam. O zaman ne oldu? f bir eşittir. Uç noktalarındaki görüntüleri de birbirine eşit oldu mu? Oldu. Heh. Bu sağlanıyorsa şayet diyor. O zaman bir ile dört aralığında bu aralıkta türevi sıfıra eşit olan bir nokta vardır diyor ki buradan zaten grafiği çizince de direkt gözüküyor değil mi? Şöyle bir doğru çizdiğimiz zaman x eksene paralel oldu mu bu doğru? Bu doğru. Tam bunun orta noktası olacaktır ki burası sanırsam kaç oluyor? üç bölü iki, beş bölü iki mi oluyor? Yani iki buçuk oluyor. beş bölü iki olacak. Orta noktanın tanımından dolayı. Şimdi biz bunun böyle olduğunu görmeye çalışacağız. Yani e, f'in türevi beş bölü iki, o da eşittir m teğet, bu da eşittir sıfırdır. Ha, ama bu ifadeyi de ispatlayalım istersen. Hemen yazalım. F'in türevi x nedir? iki x eksi beş. Türevini sıfır eşitleyelim. X eşittir beş bölü iki. Elemanı mıdır? bir ile dört aralığı elemanıdır. Ha, o zaman ne oldu? Rolle teoremini, e, bu bir ile dört aralığı Rolle teoremini sağladığını göstermiş olduk. Evet değerli arkadaşım, Rolle teoremi neydi? Tekrar ifade ediyorum. Kapalı bir aralıkta sürekli ve aynı aralıkta uç noktalarında süre, türevli olmamak şartıyla, o öyle bir şart yok. Türevi var. Ve o uç noktalarındaki görüntüleri de birbirlerine eşit ise bu fonksiyonun, yani bu uç noktaları birbirine eşit olabilmesi için aynı hizada olması lazım değil mi? O zaman bu arada bir eğri varsa ister böyle olabilir, ister bu şekilde olabilir. X eksene paralel olacak şekilde, yani teğetinin sıfır olacak şekilde doğrular çizebilirsiniz diyor. Yani türevinin sıfır olduğu en az bir nokta bulabilirsin diyor ki biz burada beş bölü iki noktasının bu fonksiyonun ilgili aralığında türevinin sıfıra olduğunu, eşit olduğunu göstermiş olduk. Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Gelelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci sorumuzda da diyor ki aynı durumu ortalama değer teoremini sağlattığını gösterin diyor. Ortalama değer teoremi neydi? Evet, üç ile beş aralığında fonksiyon türe sürekli mi? Sürekli. Sürekli. Niye? Bunun paydasını sıfır yapan bir değer var ki onu zaten reel sayılardan çıkartmışız. Bunu süreksiz yapan herhangi bir nokta yok. Bu fonksiyonumuz aynı açık aralığında üç ile beş aralığında nedir? Ee, türevli. Bu açık aralıkta türevli olduğu türevli. Hay hay. Olmak şartıyla diyor. Olmak şartıyla. Ee, bu aralıkta bunun değişi ortalama e, bunun değişim hızını, anlık değişim hızını ortalama değişim hızına eşit olan en az bir doğru bir nokta vardır diyor. Yani bunun eğimini veren, yani demek istediği bize şu: f beş eksi f üç bölü beş eksi üç eşittir f'in türevinde c bir ya da c. Şimdi o zaman biz ne yapalım? Şimdi f beş nedir değerli arkadaşım? Bunun sonucunu bir bulalım. Biz önce bir türev alalım istersen. Bir türev alalım. F üssü x eşittir. Birincinin türevi bir çarpı ikinci eksi ikincinin türevi bir. Yani ikinci dediğimiz paydadaki ifade bir çarpı x eksi üç x artı üç bölü paydanın karesi. X eksi ikinin karesi. Heh. Evet, bunu düzenlediğimiz zaman eksi beş bölü x eksi ikinin karesi oluyor. Tamam. Bu da şuna eşit olmak buna eşit olmak şartıyla e, bu değer buna eşit olacak ki bulduğun oradaki x değeri şu aralıkta olmak zorunda. Hadi bakalım. O zaman eksi beş bölü x eksi ikinin karesi eşittir. Bu ne yapıyordu? f beş. beş yazarsak beş artı üç. Şurayı bir sileyim istersen. Evet değerli arkadaşım. beş artı üç sekiz. sekizden iki çıkartırsak ne olur? sekiz, sekiz bölü üç oldu değil mi burası? Eksi e, götürüp üç yazarsak altı mı çıkıyor? altı bölü beş eksi üçten iki. Bu da ne geldi değerli arkadaşım? Ee, bunu da düzenleyecek olursak on sekiz. sekizden on sekiz çıktı. Eksi on bölü ikiden eksi beş yaptı. Hay hay. Bu da o zaman eksi beşe eşitleyelim bakalım. Bunlar birbirini götürürse x eksi ikinin karesi eşittir bir mi? Yanlış mı gördüm bilmiyorum. Bir dakika. Şurada yanlış işlem hatası mı yaptım? Tabii bölü üçü var bunun değil mi? beş bölü üç. Bunu unutmuşuz değerli arkadaşım. üç. O zaman burası da üç oldu.
O zaman x eksi iki her tarafın kökünü alacak olursak artı eksi olmak şartıyla kök üç ve x eksi iki eşittir eksi kök üç. Buradan x eşittir iki artı kök üç ve x eşittir iki eksi kök üç. Şimdi bizim aralığımız neydi değerli arkadaşım? üç ile beş aralığıydı değil mi? üç ile beş aralığıydı. Bu noktalardan birisi bu üç ile beş aralığına giriyor mu girmiyor mu buna bakacağız. Şimdi iki bu bir nokta küsürdür. Bu ikidir. Bu o zaman elemanıdır. üç ile beş aralığı değil mi? Bu bu aralığa girmiyor. En az bir tane nokta vardır diyor mu? Dedi. Bu noktada bu aralığın elemanı mı? Eleman. O zaman ne yapmış olduk? Bu noktanın ortalama değer teoremini sağladığını göstermiş olduk. Bu nokta ortalama değer teoremini sağladı. Şimdi ee, sağladı. Hı. Şimdi değerli arkadaşım e, bunu bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ortalama değer teoremi neydi? Belli bir aralıkta, belli bir kapalı aralıkta sürekli ve açık aralıkta türevli olmak şartıyla, uç noktada türevli olmasına gerek yok. Ortalama değer teoremi genel anlamda anlık değişim hızının veren anlık değişim hızının ortalama değişim hızına eşit olduğunu, ortalama değişim o bölgedeki ortalama değişim hızına eşit olduğunu söyler. Yani bu kapalı aralıkta herhangi bir eğri çizdiğimiz zaman bu eğrilerin en az bir tane eğimi vardır ki bu uç noktalarından geçen anlık değişim hızının eğimine eşit olan. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Bu şekilde kazanım elli dokuzun da sonuna geldik. Kazanım altmışta görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.